Hiçbir şeyi, hiç kimseyi görmüyordu gözü. O da toprağın altına girdi. Ca altı ay geçti. Ama ona sorsam bilmezdi. Yaşamıyordu çünkü. Sadece nefes alıyordu, o kadar.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun'un Hira'yı yalnız ve çaresiz bırakması Hira'nın yeni bir başlangıç yapacağını daha önceki analizlerinize bahsetmiştik. Yine ikili sezona ayrı olarak başlaması hepimiz oldukça üzmüştür. Orhun Hira'yı bulduktan sonra büyük bir pişmanlık duyacak, Hira'nın ondan vazgeçmesi ve onu reddetmesine büyük bir pişmanlık duyacak, Hira'nın yeni hayatı Orhun oldukça şaşırtacak, Hira'nın yaşadığı bir anlaşmalı evlilik olacak, ama Orhun'un çıkıp gelmesi Hira'nın hayatını kurduğu kişiyi oldukça rahatsız edecek ve bu evliliğin gerçek olması için büyük bir çaba sarf edecek. Hira ve Orhun uzunca bir süre kavuşamayacaklar. Öte yandan Afife Orhun yeniden dönmesiyle Hira'nın peşine düşmemesi için Orhun'un evlenmesi için bir kız bulacak. Orhun Hira'nın evli olduğunu gördükten sonra bu konuya olumlu bakacak, ama sürekli Hira ve Orhun'un karşılaşmaları ve Hira'nın ve Orhun'un birbirlerine olan özlemlerini yeniden göreceğiz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.